Harika bir ses ama berbat ötesi bir kariyer yönetimi. Aleyna Tilki'den bahsediyoruz. Çayınızı kahvenizi alın ve on dört yaşında başlayan bu kariyer yolculuğunun resmine birlikte bakalım.
Bu sana veda ederken son bakış, son gülücük bu sana.
Aleyna Tilki aslında küçücük bir kız çocuğuyken aile arasında, arkadaşlarıyla, okulda, sevdikleriyle bulduğu her ortamda şarkı söylüyordu. Şarkı söylemeyi seviyordu ama bu durum kendisine yetmiyordu. Sesini daha fazla kitleye ulaştırmak istiyordu. on dört yaşındayken O Ses Türkiye yarışmasına katıldı. Söylediği şarkı hem jüri hem salondakiler hem de tüm Türkiye tarafından beğenilmişti.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yaremi.
on dört yaşında bir kız çocuğu nasıl oluyor da bu şarkıyı bu kadar doğru ve duygulu söyleyebiliyordu? İşte Aleyna Tilki'ye şöhretin kapıları O Ses Türkiye yarışmasında açıldı.